Efendim şu anda Mardin Organize Sanayi'nde Ekol Un Fabrikası'nda bulunuyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Aydoğan, Ekol Un Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şirketimiz 2015'te kurulmuştur. Un fabrikası olarak 2017 temelini attık. %80 Irak, %20 iç piyasaya vermek üzere son teknoloji bir sistemle ürün üretimine devam etmekteyiz. Günlük 500 ton kapasitemiz vardır. Full 7/24 çalışmaktayız ve istihdam sağlamak adına gün güne teknolojimizi yeniliyoruz ve büyüyoruz. İlk etapta 200 tonla başladık. Şu an 500 tona tamamladık. Bir marka oluşturduk. Ekol markası olarak Irak'a da ciddi bir şekilde bir pazar edindik ve sürekli Ar-Ge çalışmalarımız olsun, sürekli laboratuvar çalışmalarımız olsun, takım arkadaşlarımızla beraber bu işi daha iyi yöne çekmek adına, daha kaliteli un üretmek adına istihdama yönelik bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Çok kaliteli bir un üretimimiz var. O sebepten ki 7/24 biz çalışıyoruz. Şu an faaliyetimizi sürdürüyoruz. Daha önceki un fabrikaları düz bir mantıkla çalışıyordu. Şu an tamamen ne istediğimizi bilgisayar ortamında, son teknoloji laboratuvar ortamımızdan onu gıda mühendislerimiz, takım arkadaşlarımızla beraber onu yakalayabiliyoruz artık teknolojik bir şekilde. Fabrika full otomasyonlu olduğu için oradaki istediğimiz randımanı alabiliyoruz. Diğer kısım da çok kaliteli un çıkarmamızın diğer etkeni çok iyi bir coğrafyada olmamızdır. O da Mezopotamya coğrafyasının içinde kurulu bir fabrikamız vardır. Dünyada kanıtlanmış kaliteli durum buğdayından biz un üretimini yapılmaktayız. O sebepten kendimizi daha şanslı hissediyoruz. Rakiplerimize nazaran 1-0 öndeyiz bir başlangıç olarak. Şu an arz ve talep Mardin, Mezopotamya Ovası'nda buradaki fabrikalar üretimini hızlı bir şekilde hem büyütüp hem daha kaliteli bir un çıkarıyorlar. Diğer rakiplerimize nazaran biz onlardan daha şanslı olduğumuzun tek sebebi Mezopotamya ve Harran Ovası'nın içinde bir üretim gerçekleştiriyor olmamızdır. Benim asıl mesleğim seracılıktır. Seracılıktan geldim. 2009'dan ilk ticarete aldığım zaman seracılık vardı. Topraksız seracılık 2014'ten sonra topraklıya döndük. Topraklıya dönmemizin temel amacı da burada işte Ar-Ge çalışmaları yapıldı. Firmalar geldi, tohum firmaları geldi ki bu çalışmalar neticesinde çok kaliteli bir toprağa sahipsiniz dedi. Yani tabiri caizse insan ekerseniz insan çıkar burada. Çok kaliteli bir toprağımız var. Bunu hemen hızlı bir şekilde bize topraklıya döndük. 3 sektörde de biz Ekol olarak hizmet etmekteyiz. Birincisi undur, ikincisi seracılıktır. Şu anda son 2 senedir de hayvancılığa yönelmişiz. Bu ülkemiz için açık olan kapılar vardı. Bunları tespit ettik. Hayvancılık gerçekten de şu an ülkenin en zor şartlarından biri de hayvancılıktır. Ekol Un, Ekol Şirketler grubunda şu an 120 kişi istihdam sağlanıyor. Seracılık, besi çiftliği ve un fabrikası. Un kısmında ise 50 kişiye bir istihdamımız var. Enerji üretimi de şu an bizim bir yine enerji üzerinde bir çalışmamız var. Çünkü en büyük kalemlerden biri de enerjidir şu an bizim kaybımız. Onun için de şu an bir projemiz var ve kendi elektriğimizi güneş, çünkü burada Türkiye'nin en ortalamasında en çok güneş alan illerden birinde yaşıyor olmamız, bunu da bir artıya çevirmemiz için bir çalışmamız var. Nasip kısmetse bunu da proje halinde gelecek sene kendi enerjimizi kendimiz üretip kendi fabrikamıza bu şekilde artık enerji maliyetinde de bir kısım olsa Bundan da bir külfetten kurtulmuş olacağız. Ekonomik olarak şu an iyi bir yerde değiliz. Ülke olarak iyi bir yerde değiliz. Hepimizin sıkıntı yaşadığı bir dönemdeyiz ve bunu en aza indirmek için var gücümüzle mücadele etmek zorundayız. Güneydoğu'da olmamızın bir artısı da kırmızı toprak, çok kaliteli bir toprağımız var ve hem buğdayımız, diğer ürünlerimiz maalesef mercimek konusuna değineceğim. Son zamanlarda da mercimek de biraz geriye gitti. Türkiye'nin %90'ını karşılayabilecek bir durumdayken ama yanlış tarım politikasından dolayı maalesef %5'lere düştü bu oran. Bu ciddi bir kayıptır. O sebepten yani bunun da artık eski bildiğimiz, dede tarafından bildiğimiz o tohumları tekrar ata tohumu erişebildiğimiz bir argemiz olması lazım.
Ata tohumu.
Bir şekilde onlara erişebilmemiz lazım ki çünkü onlar toprakla birbirini bütünlüyordu. Son zamanlarda işte değişen bu yurt dışına getirdiğimiz tohumlar maalesef uyum sağlamadı ve bu artık bir erozyonun şeklini aldı. O sebepten tekrardan işte ata tohumlarımıza ve bunları koruma altına almamıza büyük bir etken olarak ben görüyorum açıkçası.
Burada ne üretiyoruz?
Burada salatalık üretiyoruz. Verimli bir hasat elde ediyoruz. Türkiye ortalamasının üstünde bir hasat elde ediyoruz ve çok kaliteli bir ürün alıyoruz. Bunlar tamamen iç piyasaya. Çünkü özellikle de Mardin bölgesinde tüketiliyor bu. Batman ve Mardin bölgesinde. Çünkü taze olmasının temel amacı salatalık raf ömrü çok kısa olduğu için işte Mersin'den, Antalya'dan geldiği zaman biraz o eski ilk tadı alamıyoruz. İlk kaliteyi alamıyoruz. Ama burada işte direkt bugün ektiğimizi yarın sofrada tüketildiği için kıpır kıpır oluyor ve tadı zaten doyumsuz oluyor. Temel amacımız genç nesil olarak ülkemiz için daha faydalı, daha kaliteli, daha verimli bir nesile öncülüğünde bir adım atmak istiyoruz. Harekete bereket vardır. Gerçekten de üretimde bereket vardır. Ben buna inanıyorum. Burada bir ilkim, bunu söyleyeceğim. TKDK Avrupa Birliği projesinde ilk sera projeliğini Türkiye'de veren benim bir öncelik olarak. Seracılık TKDK Avrupa Birliği bir fonu vardı. Orada 2015'te ilk etapta biz o fondan faydalandık ve bu serayı biz o fondan yaptık. 2015'te senede 1500 ton bir hasat üretimimiz var bu seracılıkta 30 dönümde.
Hep salatalık mı?
Salatalıkta yaklaşık 50 kişi istihdam ediyor ve aralıksız bir şekilde de temel amacımız 30 dönümdür, 100 dönüme çıkarmaktır. Hedefimiz de odur. 2 sene içerisinde bunu daha büyütmek hedefimiz de vardır tabii ki.
Efendim, sizi tanıdığımız için biz İstanbul'dan geldik. Mardin'de böyle bir vatanseverle tanıştığımız için çok mutlu olduk.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın. Sağ olun.